Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta düz dünya açıp oynayacağız. Bir de düz dünya nasıl açılır? Bakın oynaya basıyorsunuz. Yeni dünya oluştur. Burada yine yeni dünya oluştur. Tamam mı? Sonra bakın şu genel var ya, onun altındaki gelişmesine basıyorsunuz. Bakın en üstte 3032 57 84 03 88 50 49 53 787 yazıyorsunuz. Dünya tohumu yani bu. Sonra bakın burada düz dünya yazıyor. Bunu açıyorsunuz. Bakın düz dünya. Başlangıç haritası, yani nerede doğduğunuzu gösteriyor. Bonus sandık. Bakın bonus sandığı da açıyorum. Bonus sandığı açın. Koordinat göster. Koordinat da açabiliyorsunuz. Bu arada bu paralı Minecraft yani. Oynanan günler göster. Bunu da açın istiyorsanız ama ben açıyorum. Sonra başlayalım. Oluştur. Heh, oluşturuyor. Bakın üstte yazıyor. C418. 6 gün içinde oluşturulmuş. Minecraft'ın ilk sürümü sadece 6 gün içinde oluşturulmuştur. Aa, hayatta kal. Nasıl hayatta kal la? Ben yaratıcı moddayım ya. Yapı yapacağız ya, yaratıcı mod. Yaratıcı ha. Tamam. Bakın bonus sandık. Bonus sandığa bastıkça bu çıkıyor. İçinden de böyle malzemeler çıkıyor. Şansınıza göre. Bir dakika arkadaşlar, kesiyorum. Tamam, geldik. Bir dakika susar mısınız? Bir daha, bir daha kesiyorum zorundayım. Hemen kestim, yine geldim. Şöyle bakalım neler var neler yok. Bu modda köy de var he. Bakın oynanan gün sayısı yazıyor işte. Koordinat da var. Köy köy köy. Biz bugün bir sürü demir golem sürüsü yapacağız. Ama ilk çevreyi kapatmamız lazım. Yünlerden yapacağım çevreyi, bakın. Şuradan Şura. Oradan. Şura. Oradan. Şura değil mi? Hayır. Şura. Arkadaşlar bir dakika. Ayarlamaya çalışalım. Tamam. Böyle arkadaşlar. Sonra kır. Şimdi şöyle etrafı yapalım. Yoksa kaçarlar. Bunun için bir sürü şey lazım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir tane videoda gördüm, adam demir golem sürüsü yapıyordu. Ben de onu yapıyorum. Hoppala. Burası tamamdır. Şimdi şurası. Burasını da tamamlayacağız. Hoppala. Çıkar mısınız oradan lütfen? Evet, annem dediği gibi 25 Nisan'da gösterim vardı benim. Anne! Hı. Tamam, orayı yaparız. Burayı düzelteceğiz. Şuraya bir blok daha oyna. Şu içeridekilerini öldüreceğiz biz. Öl artık. Netherite.
Sonra dışarı at. Of. Nereden aldık biz onu? Şuradan mı aldık? Kırmızı yün. Aldım. Tamam. Sonra da öldürelim de. Sonra yatan başlayacağız. Hı, tamam. Şimdi demir golemleri yapmaya başlayalım. İlk demir lazım. Neredeydi? Heh, burada. Şimdi bal kabağı. Bal kabağı da burada. Şimdi şuraya at. Başlayalım. Dur böyle yapmayalım o zaman, bekle. Sen böl. Öl sen. Allah'ım. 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 Öl. Heh. Şöyle hep beraber yapalım. Bunu yaptık ya. Sonra bir tane daha. Ondan sonra bir tane daha. En son kafalarını koyacağız. Ve önlerinde de bir sürü creeper koy, pardon. Ne koyayım? S koyayım. Neyse görürsünüz. Sürpriz olsun o da.
Ben burada video kesiyorum, hemen yapacağım. Papus pokus. Evet yaptım arkadaşlar. Ama bu kadar yapabilirdim. Öbürsünü yapamadım. O yüzden buraya kapattım ve önüne de ekstradan bir şey koyacağım dedim. Sürpriz olsun dedim. Hemen şöyle bulabilirsem. Az çok anladınız bunu alınca. Bunu az alınca az çok anlayanlar vardır. Nerede bu? Hah, burada. İlk demir golemlerimizi yapalım. Şöyle. Lan. Allah'ım o nasıl bir baktı. Az önce demir golem oluşmadı. Acaba karşısındaki kişiyle nasıl bir şey olacak? Çok merak ediyorum. Çünkü karşısındaki kişiden iki tane koyacağım yani. Demir golemler yenemeyebilir. Eğer yenerlerse bir de bekçi koyacağım. İki tane koyuyorum o zaman bundan. Dur. İlk şunların önünü açayım ben. Gelin, yol var. Yol var burada. Ben şöyle küçükten gönderdim bir şeyler. Ben küçükten bir şeyler gönderdim. Gelin gelin, onları bırakın. Bakın. Buraya gelin.
Gelsene. Git. Oraya da bir virdim çağıracağım. Mecburen gelmiyorlar. Al. Oldu mu? Yanına geldi ta. Bakalım kim yenecek. Ama Virginler yenecek gibi gözüküyor. Öyle ben de küçükten yardım edeyim. Çünkü demir golemlerle birkaç kişiyi de daha savaştıracağım için ben şöyle yardım edeyim. Şöyle yardım ediyorum. Oha kanka. Okla bir vuruyorum. Al. Okla vuracağım. Kılıçla vurursam tek yiyebilir. Hatta şöyle bir tane kılıçla vurayım. Sadece şuna kılıçla vuracağım. Bunlar can doldur. Aa, biri öldü. Nerede? Ölen nerede ölen? Ben şunu şöyle bir güzel keseyim. Bunun canı az kaldı. Hadi bunu yersiniz. Ben oradakine de bir vurdum. Bu yenildi abi. Bunların hepsi buna bir vursa bunlar yenildi. Biraz aşağı gel. Oğlum. Bir tane daha geldi. O nereden geldi? Neyse sen öl. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Düşündüğüm kadar zor olacağını bilmiyordum. Bak bir tane daha öldü. Ne yapıyor oğlum bu? Öldürün öldürün. Bakın ben de vuruyorum. Şöyle yayla bu vuruyorum. Gel. Öldü. Dur dur, demir var, demir var. Demir var.
Onar. Onar. Bu hiç hasar görmemiş. Onar. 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 Dur dur dur. Şunu öldürür müsünüz? Git. Öl bir öl. Bak 20 tane daha çıkaracağım. Bunun kaç canı var ya? Ya bir git git. Git be. Oğlum video kaç dakika oldu ya? Ben bari şuraya yazabilirsem arkadaşlar 500 tane, dur yanlış açtım, büyük file T N T oldu mu? Saat gündüz, okey. Oldu. Uf, olmadı ya arkadaşlar. Oha! Dur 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 dur. Git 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 git. Bunu acil öldürmem lazım. Al şunu.
Git. Öleceksin sen. Bak oğlum. İstersen savaş ama öleceksin. Git bak. Git. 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 Acımayarak vuruyorum. Gitsene. Git. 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 Hayır vuruyor. Ne oldu? Oha! Ne yapıyor? Vay! Nasıl bir güzel bunlar adam. Sormadan hiç gitmez. Arkadaşlar ya. Bugün hiç konuşamadım. Ben bunu bir güzel pataklayacağım, hiç de zoruma gitmeyecek. Ok atıyorum, geri veriyor. Hadi. Hadi. Öldü. Hadi. Ver bana oyuncuyu. Oh be. Ama daha bitmedi. Bakın, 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 bakın. Burada neler var.
Hatta bunu yarın yapalım. Görüşmek üzere. Yani bay bay. Görüşmek üzere. Son olarak skinimi de gösteriyorum. Yani sevgi karakterime bakın. Nasıl, güzel mi? Güzel. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.